Deniz eşe geldi.
Deniz bak eşe Geldim.
Bakın. Video.
Ve eşi oldum.
Bakın eşe aldı.
Şimdi Deniz bak megayı açacağım. Açıyorum. 5.
Video gönderdi.
Eşe verdi. 125 güç puanı eşe veriyoruz. Ve maxlıyoruz. Maxlıyoruz. Kaç maxlayabileceğiz? 1, 2, 3. Dördüncü seviye. Tam Deniz sevinmediğini biliyorum. Ve bay bay.
Arkadaşlar, Deniz böyle bir video attı. Bugünkü videom bitiyor arkadaşlar. Like atın ve abone olun. Her videomu like atın ve abone olun lütfen. Bugünkü videom bitiyor arkadaşlar. Bye bye.